Değerli izleyenler, şu anda geliyorum. Çakıldağ'dan doğru geliyorum. Ve burası Sinop Kabalı yolu. Çakıldağ'dan Kabalı'ya gelen yol. Bakın burada bir yol tabelası var. Dikkat, çok keskin viraj. Yani bunu buradan sökmek demek, yani ciddi ciddi insanları ölüme yollamak demek. Yani pusu kurmak demek. Bakınız. Şimdi bunu inceliyoruz. Bunu inceliyoruz. Acaba nasıl oldu da bu bu hale geldi diye bakıyoruz. Bakınız. Bunun vidaları yok. Yani duran bir tabelanın vidası nereye gider bilmiyoruz. Bakınız. Bakınız. Burası bir mermi deliği. Bakın bunlar mermi deliği. Bunu nişangah tahtası yapmışlar. Ve de bunu buraya atmışlar. Direkleri burada. Bakın. Vidanın biri duruyor. Bakın diğeri de duruyor. Burada somunları yok. Bunun kendiliğinden düştüğüne ben inanmıyorum. Tamam. Bunu ben gördüm. Bunu bugüne kadar hiçbir devlet yetkilisi görmedi mi? Özel idare görmedi mi? Karayolları görmedi mi? Bunu jandarma görmedi mi kardeşim? Bunu, yani bu çok zor bir şey değil. Buraya takılamaz mı? Şimdi yanımda somun olsa ben bunu buraya takarım ama maalesef yanımda somun yok. Şimdi ben bunu insanlık hayrına en azından bir tehlikeyi görsünler diye yolun kenarına koyacağım. Evet değerli izleyenler, şu anda kardeşimi çağırdım yanıma, beraberce, beraberce geldik. Tabelayı biz onardık, geçici. Vida yok. Üstten geçirdik. Evet, üstten geçirdik, böyle görüyorsunuz şu anda. Evet ama bu geçici bir tamir. Yetkililer bunu hemen bakmalılar. Onlar bakmazlarsa ben yarın bunu buraya gelip tamir edeceğim. Evet. Ben şimdi bunu böyle koydum ama yetkililere buradan sesleniyorum. Lütfen şuraya gelirken on üçlük iki somunla bunu buraya taksınlar. Ve burası cidden ölüme davetiye çıkarıyor kardeşim. Adam yüklü bir kamyondan buradan gelirken, bu yoldan geçerken bu tabelayı görmezse bak buraya doğru gider. Görüyor musunuz?
Buraya doğru gider Allah muhafazına. Bunun nereye doğru gider görelim bakınız. Yani lütfen yetkilileri buradan uyaralım ve bu tabelanın vidalarını taksınlar.